Yani İsrail zulmü. Siz de kayıtsız şartsız İsrail desteklediğini söylüyorsunuz. Kayıtsız şartsız değil. Ben kayıtlarım da var, şartlarım da var. Nereden çıkarıyorsun? Kaydım, zulüm yapmayacak, kan akıtmayacak. Şartım, Tevrat'a uyacaklar. Gerçek Tevrat'a. Kayıtsız şartsız diye bir şey yok. Bu durumda bu zulmü Filistin kardeşlerimiz hak mı ediyorlar? Bir hikmete binaen Allah bu acıyı onlara tattırıyor. Allah'a dönsünler, İslam'a dönsünler diye bu acıyı tattırıyor. Ad, Samud kavimlerine de Allah bela ve acı getirttirmiştir. Filistiler daha önce bundan üç bin yıl önce, dört bin yıl önce orada putperest bir kavmin ismidir Filistiler. Ya putperest bir kavmin ismini aldılar. Kardeşim putperest bir kavmin ismini niye alıyorsun ya? Sorun nedir yani? Filistiler. Sen Filistin misin? Ha, Filistin'im diyor. E putperest onlar. Övünç diyeceğim bir şey var mı ya? Mesela eski Roma tanrıçalarının ismini bir insan alsa makul olur mu? Bir Müslüman. Değil mi? Yahut mesela Baal var. Adam desin ki ismi ne? Baal. E, put ismi zoruna ne oldu ya? Niye putperest bir kavmin ismini alırsın? Filistinli kardeşlerimiz ne yapıyorlar? İran'dan roket alıyorlar. Veyahut kendi atölyelerinde roket yapıyorlar. Araziye koyuyorlar. İsrail'e doğru ateşliyorlar. Nereye gidiyor bu diyoruz? Bilmiyoruz. Kimin tepesine gelirse. Şimdi bu zulüm değil mi bu? Ya sen bir roket yapacaksın, nereye gittiğini bilmeyeceksin, atacaksın. Orada çocuklar var, Müslümanlar var, yaşlılar var, kadınlar var. E sen zulüm yaparsan Allah da sana zulmü tattırıyor işte. Sen zulüm yapmazsan Allah da sana zulmü tattırmaz. Ama yaşın yanında kuru da yanıyor işte. Ayette de var. Yani öyle bir beladan kaçının ki diyor. Sırf günahkarlar değil de masumlar da içinde diyor o belanın içinde kalırlar diyor. Böyle bir olay meydana getiriyorlar. Tabi Cenab-ı Allah masumları şehit edip katına alıyor.
Bunu yaptığından dolayı ayetin devamında size de zulmeder diyor Allah. Hocam Allah'ın da.
Nasıl?
Bunu yaptığından dolayı da yani orada insanları öldürürseniz diyor, oradaki katliam yaparsanız orada da size zulüm dokunur diye söylüyor Yüce Rabbimiz.
Tabi. Ama ilgili ayetleri tabi mümkünse orijinaliyle söylesen daha güzel olur.
İnşallah.
Filistinli grupların tramvay, otobüs taşlaması, araba taşlaması rutin bir olay haline geldi şu an İsrail'de. Kalabalığın içinde birden fırlıyorlar. Yoğun taş, molotof. Onlar da alışmışlar. Haftada en az birkaç kere oluyor. Sürekli de polise çatışma halindeler. Evet. Yüzlerini kapatıyorlar. Ellerinde taşlar, molotof kokteylleri, ya molotof bombası. Polise çatışıyor sokak aralarında falan. Ya öyle yapacağına orada üniversiteler kur, okullar kur. Onlarla konuş, beraber yemek yiyin, İslam'ı anlat, Kur'an'ı anlat. Onları Tevrat'ın orijinaline çek. O yeterli olur, o da yeterli olur. Çünkü Tevrat'ta namaz var. Tevrat'taki namazı göster, Tevrat'taki namazı kılsınlar. Tevrat'ta zekat var. Zekatı teşvik et. La ilahe illallah var. Onu kabul ettir. Zaten kabul ediyorlar. Yani belki dinsiz olanlar varsa onlara onu anlat. Ama bir Musevi ile konuştuğumuz, ben mesela konuşuyorum, hahamlar geliyorlar. Daha ben söylemeden diyorlar ki, hocam diyorlar, Hazreti İbrahim bizim peygamberimiz. Bizim dinimizde gerçek bir peygamberi kabul etmediğinde Müslüman olamazsın diyorlar. Yani İslam dinine giremezsin. Onlar kendilerine Müslüman olduğuna inanıyorlar. İslam dininde olduğuna inanıyorlar. Bizim Müslüman olmamız için hiçbir peygamberi inkar etmememiz gerektiğine göre, Hazreti Muhammed'in de açıkça peygamber olduğu belli olduğuna göre biz onu inkar etmiyoruz.
Evet.
Kabul ediyoruz diyorlar. Ama biz Tevrat'ı korumakla mükellefiz. Onun için Tevrat'ı uyuyoruz. Ama Hazreti Muhammed'in peygamberliğini kabul ediyoruz diyorlar.
Evet.
E kardeşim bu ne? Bu ne bu? E Müslüman işte. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, Musa Resulullah diyorlar. E biz demiyor muyuz aynısını? E biz de la ilahe illallah, Musa Resulullah, İsa Resulullah diyoruz.
Evet.
Nedir? Aradaki fark ne? E niye çeker adamı vurursun ya? Niye ezersin? Bir kör dövüşü var. Halbuki İsrail'in kıymetini bilseler, bölgede Arap kardeşlerimiz dünyanın en büyük medeniyetini kuracaktı şu ana kadar. En büyük medeniyet oluşturdu. Dubai falan fakir kalırdı onların yanında. Bereket, bolluk her yeri kaplardı. İman. İnat ettiler. Belki kıskançlık. Ezmeye kalktılar. Bu felaketler oldu.
Evet.
Ama dönemiyorlar şu an. İşte onları döndürecek olan İmam Muhammed Mehdi'dir. Başka çözüm görünmüyor.